Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben 40 yön başı şey oynayacaktık. Buzul gitmiş mi? Normal Livik mi oynayacağız? Livik'te kill rekoru kıralım şimdi dur ki. Livik. Şansa etkinlik bitiyor ya. Vallahi canlı yayın açıyoruz ki oyun oynayak. Etkinliği ya biter ya şey olur. Şans yok şans. PUBG Mobile. Buzul gitti o zaman ya. Vallahi buzulun gitmeye çok saçma oldu ya. Evet, sesimizi artık açabiliriz en azından. Millet ya Power Plant'e atlayacak şimdi. Telefonda çift kamera olduğu için arkadaşlar elimiz kameraya gelebiliyor. Kusuruma bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Bir maç yaparız. Kimse gelmezse çıkarım. Kapatırım yayını. İnşallah çok kişi buraya iner de bari en azından oyun oynarız. Bakalım şöyle bir kimse de inmedi. DP'yi çok seviyorum ya ben bu oyunda. Yerimizi belli edelim ki. Gele bizi tarayalar. O bezeyi ne yapayım almam. Lan alsana artık.
Şurada bir tane kask buldum mu basıp gideceğim bir yerlere. Burada adam yok herhalde. Herkesin okulda olduğu bir zamanda canlı yayın açmak kadar saçma bir şey yok bence. Onu da ben yaptım. Neyse canımız sağ olsun ya. En azından PUBG severler de izler belki sonra canlı yayın. Eğer maç kazanırsam yüklerim kanala da. Yalnız şey yok. Ana adam var lan. Ne yapayım lan? Ne yapayım? Çok güzel indirdim adamı. Bunun arkadaş ola ama gerçek lan ben 1 vs 4 mü oynuyorum şimdi? Vay be. Oyun kendiliğinden ayarlıyor. 1 vs 1 ayarlamıştım dün. Neyse canımız sağ olsun. 1 vs 4 her taraf araç. Ya şurada da bir tane adam var. Ses, aha gördüm adamı. Ne yapıyor lan o? Bot mu lan o? Ne yapıyor lan? Hayır öl artık anasını satayım. Ne canlı çıktın ya. Vallahi billahi. Neyse basıp gidelim buralardan diyarlara, uzaklara. Lan aslında kamerayı var ya birazcık daha şöyle de alsak, gerçi yine kameraya geliyor. Yapacak bir şey yok artık oğlum. Krablas'ta da adam olabilir de. Krablas'a mı gitsek, mid'e mi gitsek? Mid'de de %100 adam vardır. Evet mid'deyiz. Buradan ineceğim ya, arabayla darıyorlar sonra. 1 vs 4 bir de oynuyorum. Burada da adam yok gibi lan. Şaka gibi yemin ederim nereye iniyorsunuz ben anlamıyorum ki. Ama adama da ne düştü artık. Gördüm lan. Ne yapıyor lan? Oğlum hep bot musunuz lan? Bot oyundan başladık ya. Zarabiya'yı da bayılttık. Ha bu bot değil işte. Ulan ne bot, adam bomba sattı. Öldük lan. Vay be. Adamı gördün mü? Adam arkadan geldi vurdu vallahi, helal olsun. Neyse yayını kapatak, kimse yok zaten. Görüşürüz dostlar. Akşam.